Merhaba çocuklar, ben Ayşen. Bugünün hikayesi Tanrı'nın Seçimi. Hatırlama Metni. Vahiy bölüm on dört ayet yedi. Kutsal Kitap şöyle diyor. Göğü, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapının. Bugünün çok önemli mesajı. Yetkisine saygı duyduğumuzda Tanrı'ya ibadet ederiz. Lynn ve Jacob bir kelime oyunu oynuyorlardı. Çok geçmeden zil çaldı ve teneffüs sona erdi. Gelin çocuklar, öğretmenleri dedi. Matematik dersi zamanı. Lynn içini çekti. Jacob o kadar sessiz değildi. Neden bu kadar erken dönmemiz gerektiğini bilmiyorum, diye homurdandı. Uzun zaman önce bazı yetişkin adamlar liderlerinin dediği gibi yapmak zorunda olmamaları gerektiğini düşündüler. İsyan etmeye karar verdiler. Kendi yollarına göre gittiler. Ama onların yolu Tanrı'nın yolu değildi. Kampta sorun vardı. Korah, Datan ve Aviram çok üzgündü. Bir tek Musa ile Harun'un lider olmaları gerektiğini düşünmüyorlardı. Korah ayrıca yalnızca Harun'un ailesinin kahin olarak hizmet vermesinin haksızlık olduğunu düşünüyordu. Korah ve diğer Levililer çadırda çalışıyorlardı. Ancak yalnızca Harun'un ailesinin kahin olmasına izin veriliyordu. Ben de Harun gibi bir Leviliyim diye düşündü Korah. Neden ailemin de kahin olma şansı olamıyor? Ne kadar çok düşündüyse o kadar daha çok haksız olduğunu düşündü. Ancak Korah çok önemli bir şeyi unutmuştu. Musa, İsraillilere liderlik etme görevini istememişti. Tanrı onu seçmişti. Harun ve oğulları da kahin olmak istememişlerdi. Tanrı onları seçmişti. Kora, Datan ve Aviram liderlere yakınmaya başladılar. Ama aslında Musa ile Harun'a şikayet etmiyorlardı. Asıl Tanrı'ya şikayet etmiş oluyorlardı. Kora, Datan ve Aviram kısa bir süre sonra onlarla aynı fikirde olan başka birilerini buldular. Harun ve Musa'ya karşı düzenlenen komploya iki yüz elli kişi daha katıldı.
Birlikte Musa'ya gidip, "Neden kendini Tanrı'nın topluluğundan daha üstün görüyorsun?" dediler. Musa onları dinledi. Sonra onları uyardı. Siz ve tüm takipçilerinizin toplanmanız Rab'be aykırıdır. Ama dinlemediler. Bu adamlar Tanrı'nın seçtiği liderleri kabul etmeyi reddettiler. Tanrı'nın verdiği talimatlara uymayı reddettiler. Tanrı herkesin Musa'nın seçtiği lider olduğunu bilmesini istedi. Rab daha önce hiç olmamış bir şey yaptı ve Korah, Datan ve Aviram ve iki yüz elli kişi yok edildi. Ama bu kamptaki yakınmayı durdurmak için yeterli değildi. Rab Musa'ya, İsrail'in her oymak önderi için bir tane olmak üzere on iki değnek getir, dedi. Her önderin adını kendi değneğinin üzerine yaz. Harun'un adı Levi oymağının değneğin üzerine yazılmıştı. Tanrı Musa'ya on iki değneği bir gece çadırda bırakmasını söyledi. Tanrı, seçeceğim kişinin değneğini filiz verecek ve bu sürekli size karşı yakınmaya son vereceğim, dedi. Sabah Musa ve bütün halk çadıra gittiler. Değneklere ne olduğunu görmek istediler. Musa Harun'un değneğini çıkardığında onun filizlendiğini görünce herkes şaşırdı. Tomurcuklanmış, çiçek açmış ve badem yetiştirilmiş. Eski ölü bir sopa canlanmıştı. Musa değnekleri İsraillilere gösterdiğinde Tanrı'nın gerçekten Harun'u seçtiğini anladılar. Musa ve Harun Tanrı'nın yetkisi altında hizmet ettiler ve halk sonunda buna saygı duymaya başladı. Musa, Tanrı'nın ve bizim üzerimizde yetki verdiği kişilere saygı duymak için Harun'un değneğini bir hatırlatma olarak çadırın içine koydu.